Peki hayırlı olsun. Başarılar diliyoruz. Hedef ne? Veterinerlik. Senin? İnşallah. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oo, hedefler.
O bayağı bir ordu ordu
Kaç saat çalışıyorsun burada? İki saat oldu. Öğrenci miyiz yoksa mezun muyuz?
Ben mezunum. Başka öğretmenim. Ben de mezunum.
Mezunsun. Tamam, vakit sorunumuz yok. Daha fazla kalabiliyoruz. Nasılsınız? Evet, üniversiteye mi hazırlık?
değil. Bunu burada bu el işlemesiyle dört buçuk ayda yapılan ve içinde yirmi dört gram altın ve iki, yani yirmi dört gram altında iki gram, yaklaşık üç gram altınla süslenmiş şu şeyler, e, gül.
Ne? Özellikle bu, bu nedir? El işi, yani ip, iplik midir bu?
El işi, el işi ve kuru kalem boyayla yapılmış.
Ee, kitap evi olmuş. Ee, emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Tabii Türkiye'nin önemli bilim insanı İlber Ortaylı hocamızın adının verilmesi de burayı daha anlamlı hale getirmiştir.